Selamun Aleyküm. Tarikatuna as-suhbe vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Lillahi alen-nas haccül beyti ve istata'a ileyhi sebila. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle hac İslam'ın 5. şartı olarak söylemiş. Bunda hac yapabilen için insanlar için farzdır. Bunun için bir vaktidir. Ama tabi hac da devamlı olarak zordur. Yani kolay bir ibadet değil. Eskiden de zordu. Eskiden bazen bir ayda gidilirdi. Araba yoktu, tayyare yoktu, uçak yoktu, gemi yoktu. Gemi vardı da gemi de gene öyle kolay şimdiki gibi değil. Vakit alırdı. Yolda belde de yol kesenler vardı, tehlike, hayvan, haşerat vardı. Zordu gene. Ama oraya yetişince o vakit daha rahattı. Daha tenha olduğu için hacılar istediği gibi rahat ibadetini yapar. Zaten o vakit emni amandı içerisi. Oraya sana giren bize sormaz, şey sormaz, hani yetiştin mi oraya rahat. Şimdi gitmesi çok kolay ama gidebilmesi mesele. Öyle kolay değil. İnsanlar çoğaldı diye bir kısım girene kadar çok kolay, ondan sonra zor. Yani girene kadar dediğimiz yani yolculuk kolaydır ama ondan önce tabii zor. Epeyce bir herkese alınmıyor, herkes gidemiyor. Onun için Allah Azze ve Celle bu hac farzını söylerken Bismillahirrahmanirrahim. Alnâs huccul beyt ve istata' ileyhi sebîlâ. Hac var ama gidebilen için demiş Allah Azze ve Celle. Allah Azze ve Celle her şeyi bilen olur, her şeyin yaratıcısı olur. Ona göre İnsanlara takatları olmayan şeyleri mesul tutmuyor insanları. Mesuliyetleri yok. Yapacak ama işte yapılmıyor. Ama niyet etmek lazım ki bu sene gidemedik, seneye inşallah, seneye gidemedik. Ondan sonra eğer devamlı edersen o farzın yerine getirmiş olursun. Allah senin niyetine göre de sevabını verir, ecrini verir. Allah Azze ve Celle hacı kısmet edene gidebiliyor. Etmeyen istediği kadar uğraşsın, gidemez. Bazen hiç uğraşmadan gider insan, bazen çok istediği halde gidemez. Bu da işte dediğimiz gibi kısmet, nasip meselesidir. Allah gitmeyenlere nasip etsin inşallah. Kalplerinde muhabbet olsun. O güzel yerleri Allah Azze ve Celle'nin ilk yeryüzünde yaptığı evdir. O nas lezî bi Bekke. İnsanlık için, insanoğlu için ilk ev Mekke'de yapılan, Mekke Mükerreme'de yapılan evdir. Onun için her bakımdan hac berekettir. Hac hem sevabı büyüktür, hem bereketi de çoktur. Allah gitmeyenlere nasip etsin inşallah. Allah kabul etsin gidenlere de inşallah. Kolaylık olsun inşallah. Ve minallahi tevfik. El Fatiha.